Herkese selam arkadaşlar, ben Mert. Arkadaşlar kanalımızın ikinci videosu benim videom arkadaşlar. Bugün ETS2'de çok güzel bir Scania modu var arkadaşlar. Zaten gerçekte de varmış arkadaşlar bu araç. Şöyle dorsenin arkasına falan Ramazanoğlu yazıyor. Arabanın önünde Rambo falan yazıyor, maşallah yazıyor. Yani çok güzel bir mod olmuş arkadaşlar. Yani emeği geçenlere çok teşekkür ederiz. Bu arada arkadaşlar emeği geçenlerden de bahsedelim. Arda Arslan, Mert İrşi, Mert Polat ve Muhammed Efe Bal tarafından yapılmış arkadaşlar bu mod. Emeklerine sağlık diyelim ve yola başlayalım. Bu arada arkadaşlar haritamız ProMods haritasındayız. Mostar'dan başlayacağız. Mostar'dan şöyle arkadaşlar aşağılara doğru gideceğiz. Şurada bar yazan yer var. Buraya kadar gidebilirsek gideriz. Hatta şöyle işaretleyelim arkadaşlar. Ben genelde bu yoldan gidiyorum. Şöyle geçiyorum arkadaşlar. Daha iyi bir yol. Ben burayı işaretledim de arkadaşlar. Buraya kadar gidemeyiz zaten. ProMods biliyorsunuz büyük bir harita. Yani o kadar gidemeyeceğiz büyük ihtimal. İsterseniz hemen yola çıkalım. Şöyle aracın içinde göstermiş olurum. Direksiyonumuz. Ama arkadaşlar arabanın sesi muhteşem yani. Çok iyi sesi. Bu arada kornası da muhteşem. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi yapmış bu emeği geçenler arkadaşlar. Teşekkür ederiz tekrardan. Şöyle mavi ve beyaz. Tam böyle aslında kar moduyla çekilecek bir modmuş ama böyle olsun bu seferlik. Hemen yolumuza çıkalım. Şöyle navigasyon yok tabi araçta. Navigasyonumuzu açalım şöyle. El fren çekik. Bu arada arkadaşlar artık kanalımıza oyun videoları yüklenecek. Salı ve Cuma günleri. Erdem arkadaşımla başladık arkadaşlar bu videolara. Bu kanala Erdem arkadaşımız Brawl Stars videoları çekecek. Ben de böyle arkadaşlar bilgisayardan ETS2 videoları, mod videoları çekeceğim. Modları tanıtacağım size. Yani böyle bir kanal yapalım dedik. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoyu da beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ProMods haritası bildiğiniz üzere bütün DLC'leri gerektiriyor. Kaç 7 tane DLC var sanırım Steam'de şu an ETS2'nin. Yani o bütün DLC'leri istiyor sizden. Eğer yorumlarda belirtirsiniz zaten ProMods haritasının kurulumunu istiyorsanız birkaç video sonra çekebilirim. Yalnız arabanın sesi çok güzel geliyor ya. Çok iyi yapmışlar. Bu arada arkadaşlar arabayı manuel kullanıyorum. Direksiyon setim o kadar iyi değil ama arkadaşlar 180 derece dönüyor. Ve ses de bayağı çıkıyor sanırım videoda çoğu yeri keseceğim ama olsun. Şöyle arkadaşlar gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer beğenirseniz hemen altta bulunan like butonuna basın arkadaşlar. Evet arkadaşlar küçük bir kaza oldu. Şöyle geri gelelim. Evet arkadaşlar ufak bir kaza yaptık. Hemen devam edelim yolumuza. Bu arada arkadaşlar aracın indirme linkini açıklamalar kısmına koyarım. Siz de oradan indirebilirsiniz. Hop, araç geri gidiyor.
Ay, yeşile geçmedik, kırmızıya geçiyoruz ya. Evet arkadaşlar, asıl yollar şimdi başlıyor. Şu virajlara bakalım nasılmış. Ben bu haritada daha önceden oynamıştım zaten arkadaşlar. Neyse şu arkadaşı bir geçelim şuradan ya. Bu arkadaşın gideceği yok.
Bu arada arkadaşlar ekiple Among Us videosu da gelecek. Yani ayda bir ya da 2 haftada 3 haftada bir Among Us ekip videosu da çekmeyi düşünüyoruz. O yüzden takipte kalın. Hatta arkadaşlar abone ol tuşunun yanında bir tane zil işareti var. Ona basın arkadaşlar. Oradan hepsini açın. Sanırım hepsi yazıyor. Şu an unuttum da. Ona basın arkadaşlar. Bütün yani videoyu attığımız anda size bildirim gelsin. Of of, arabayı kaldırma sürttürdük ya. Ekran kaydı alınca FPS bayağı düştü. O yüzden yani çok böyle takılmalar oluyor videoda. Şu an az arabalara giriyordum. Aslında kaydı şu an 1080 pikselde alıyorum. Belki 720'ye düşürünce bu kadar kasmaz ama FPS düşmez. Bu sefer de ekran kalitesi düşebilir. Yollar bayağı iyiymiş yalnız. Bu arada oynamayalı bayağı olmuştu. Gerçekten güzelmiş yani. Bu arada arkadaşlar sadece ETS2 videolar çekmeyeceğim ben. Böyle simülasyon oyunları daha çok. O oyunları da çekebilirim. O oyunlar da çok iyi, güzel yani. Keyifli. O tarz videolar da olabilir. Yorumlarda belirtin arkadaşlar hangi oyunu istiyorsanız.
Bus Simulator Ultimate videosu da çekebilirim telefonda. O da çok güzel bir simülasyon oyunu cidden. O da olabilir. Hatta mesela haftada bir ETS, diğer hafta Bus Simulator Ultimate de olabilir. Aa, Coca-Cola. Coca-Cola'nın tırı geçti az önce. Bu arada videomuz 16 dakika olmuş şu an. Şöyle müsait. Aa, şurada dinlenme tesisi var. Mesela dinlenme tesisini bitirebiliriz arkadaşlar. Evet, motor arızası verdi ya. Nasıl %10 hasarım falan vardı benim. Nasıl motor arızası veriyor? Oo, araba ne bağırıyor ya. Vites attırmamışız, unutmuşuz. Şöyle kafamızı camdan çıkartalım. Nasıl ya, böyle niye park etti bu ya?
Niye durdunuz ki? Şöyle iki kamerasıyla park edelim, ne olacak? Bu ne kalabalık böyle ya trafik. Şöyle şu yeşil dorsenin yanına park edelim biz de. Hatta direkt şöyle boşluğa. Böyle iyi, burada kalalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi artık kanala oyun videosu yükleyeceğiz Erdem arkadaşımla beraber. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Videolardan anda haberdar olmak için ise abone ol tuşunun yanındaki zil butonuna basarsanız arkadaşlar video attığımız anda size bildirim gelecek. Ondan sonra videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere.